Merhaba herkese. Salamanca'dan normal bir günden merhaba. Herhangi bir atraksiyon yok. Gayet normal bir gündeyiz. Ee, şimdi bu videoyu hemen çekme nedenim şuydu. Yarın Almanya'ya gideceğim nasipse. Ee, bugün ayın yirmi bir Mart iki bin yirmi iki Pazartesi. Ee, Almanya'ya gitmek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ya Almanya değil de genel olarak İspanya dışına çıkacaksak şöyle bir e, dikkatli olmamız gerekiyor. Birincisi, ben burada Orange firmasını kullandığımı ilk videoda söylemiştim. Ee, abi Orange firmasının ben Almanya'da şubesini bulamadım. O yüzdendir ki e, paketimi burada yeniledim. Daha ay bitmeden recharge ettik. O böyle diyorlar burada, recharge. İspanyolcası da benziyor. Recharge diyorsun. Ondan sonra yeniliyorlar. Zaten paketin telefon numaranı veriyorsun. Ne kullandığını görüyorlar. Onun dışında kiramı ben nakit olarak ödüyordum. O da arkadaşıma vereceğim. O verecek kirayı. Ee, öyle bir durum olacak. <coughs> Ee, ve o şekilde dışarı çıkabileceğim. En önemli e, muhabbet şu. Ha, uçağı söyleyeyim. Uçağı ucuz bir yerden aldım. otuz beş euroya kapattım. Ee, otuz beş euroya kapattım. Frankfurt'a gideceğim. üç saatlik yol. Ama bagaj yok. Yani elime almam gerekiyor. Ee, elimdeki bagaj da biraz ağır olacak. Yani bir sekiz dokuz kilo olacak ele göre. Ee, umarım sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Kabul ederler diye. Ee, açıkçası şey yapıyorum, düşünüyorum. Ee, ve ineceğim Frankfurt'tan trenle teyzemlerin yanına geçeceğim. Büyük teyzemin, babamın teyzesinin yanına geçeceğim. Ee, orada bir beş altı gün kaldıktan sonra ee, şeye yukarı doğru, Köln'e doğru, Köln'den Düsseldorf, oradan Mönchengladbach, oradan Rotterdam, Rotterdam'da arkadaşta kalıp Amsterdam, Rotterdam şeklinde sonrasında aşağı Brüksel'e inip Brüksel'den Lille, Lille'den Paris ve Paris'te kapanışı yapıp Salamanca'ya dönüş şeklinde ee, Nisan'ın ortasına, sonuna, bilmiyorum ne kadar olur, kadar bir e, kalacağım. Otellerde, şey hostellerde kalacağım. Oteller değil. Hostel, otel farklı şeyler. Hostelde birçok farklı insanla aynı yerde kalıyorsunuz. Ve bu şekilde daha ucuza denk geliyor. Ama otel öyle değil, takdir edersiniz ki. O şekilde ucuza kapata kapata devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Yarın sabah on bir buçukta Madrid otobüsüm var. iki buçukta havalimanına varmış oluyorum. Havalimanına erken gitmeyi tercih ettim. Çarşamba günü sabah yedide olmasına rağmen uçağım. Çünkü çalışacağım. Ee, Türkiye'deki işleri halledeceğim. Her zaman olan şeyler biliyorsunuz. Paraya ihtiyacımız var. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Gezide görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Ee, saat sekiz civarı İspanya saatiyle yirmi iki Mart tarihindeyiz. Ve şu anda Madrid Havalimanı'ndayım. Ee, Terminal T iki'de içeri kapıdayım. Yani bu uçakların olduğu kapıdayım şu anda. Ee, sabah altıda Frankfurt, sabah altı buçukta Frankfurt'a uçağım var. Ee, benim de çok fazla işim olduğu için geceden gelip burada şu şekilde, e, yayılıp, yani bu şekilde yayılıp, e, sabaha kadar çalışayım dedim. E, iki yüz saat uyumaya çalışacağım sadece. Belki de uyumam, bilmiyorum. Duruma göre hareket edeceğim. E, otomat falan var zaten. Sürekli bir şey yiyip içiyorum. E, gayet güzel bir rota olacak gibi geliyor. E, şöyle bir neler yaşadığımı anlatayım kısaca bugün. E, gözlerim de bayağı <laughs> şişmiş ama. E, şimdi Valencia'dan geldik. Ee, ne zaman? Evet. yirmisinin, e, gecesi, pazar gece birde Valencia'dan geldik. E, dün yani pazartesi günü, e, dinlendik. Dinlendim daha doğrusu. Çalıştım. Valiz falan hazırladım. E, arkadaşlarımla takıldım. Şeyi kontrol ettim. Ne zaman geldiğimi kontrol ettim. E, bugün de erken çıkmak istedim. Saat on bir buçukta Madrid otobüsüm vardı. Ee, otobüs Salamanca'dan Avanza Bus adında bir otobüs firması var. Direkt oradan online alıyorsunuz. Ee, otuz euro ödedim ona. Ee, ve hiçbir şekilde bilet falan basmadan direkt telefona düşüyor zaten, Apple Wallet'a. Ee, otobüs durağına gidiyorsunuz, istasyonuna, büyük otogara. Ee, bilette hangi yerden kalkacağı yazıyor zaten. Kimseyle muhatap olmadan direkt otobüsün kalktığı yere gidip otobüse biniyorsunuz. Ee, otobüs çok rahat. Avanza Bus. Wi-Fi'si var, prizi var, ma-, küçük masa gibi bir şey de var. Ben en önde oturuyordum o yüzden belki. Orada bir üç buçuk saat çalıştım. İki buçuk saat çalıştım, bir saat uyudum. Ee, sonra otobüs Madrid'in içinde önce bir durakta duruyor, merkez tarafında. Sonra Madrid'in biraz daha aşağısında bir daha duruyor. Sonra Terminal T bir, T iki'de duruyor. En son Terminal T dörtte duruyor. Ee, Benim uçağım Benim uçağım Terminal T ikideydi. Fakat ben onu unuttuğum için Terminal T dörde kadar gittim. Ee, sonra kontrol ettiğimde T ikide olduğunu öğrenince ee, terminaller arasında bedavaya gezen bir otobüs var. Onu ilk geldiğimiz günü öğrenmiştik Merve ile birlikte. Ona bindim ve e, T ikiye doğru gittik. Gittim. E, giderken de üç tane adam elli altmış yaşlarında Türkçe konuşuyorlardı. Dinledim dinledim. Sonra ee, şey gezmeye mi geldiniz abi dedim. Aa, Türk falan yaptılar böyle. Muhabbet ettik işte. Sen ne yapıyorsun? Erasmus'la geldim falan, öyle muhabbet ettik. Ondan sonra ee, indim T ikide. T ikide indikten sonra hemen bir karnımı doyurdum burger'da. Çünkü diğer yerler ya kruvasan gibi bakery, bakery dedikleri yerler var ya da kafe tarafı. Öyle yerler var, onlar doyurucu olmuyor. Bir de büyük etli yerler var, yani yemek güzel yerler. Onlar da çoğu domuz eti. Ee, o yüzden burger'a yine kaldık. Ondan sonra e, check-in'imi yaptım. Check-in'imi nasıl yaptım onu söyleyeyim. Pasaportumu verdim. Ee, ben biletimi Skyscanner'dan aldım. Skyscanner'a ben girdim uçağa, en ucuzunu satın aldım. Yani yarın sabah yedide olan uçağı. E, iki buçuk saatlik Frankfurt uçağı. E, aldıktan sonra gelen maillerde birinde şey yazıyor. Seyahat rezervasyon numarası gibi bir şey yazıyor. Ee, onu gösterdim. Bir de pasaportumu gösterdim kadına. Şimdi bende bagaj yok. Bagaj hakkı yok ucuz bilet olduğu için. Şöyle el valiziyle geliyorum. Şunun altında hemen. Ee, bagaj yok. Direkt gittim. Dedi bagajınız var mı dedi. Yok dedim. Bu var yanıma dedim. Uçağa sokabiliyor muyum dedim. Olur dedi. Tamam eyvallah. Ee, pasaportuma baktı. Vizeyi bulamadı. Vize yerini bulamadı. Vizeniz yok dedi. Açtım onu gösterdim pasaportun içinde. Ha dedi. Pardon dedi. Onu gösterdim. Ee, şey sordu bir de. Covid aşı kartını sordu. Ee, onu da şey dedim. Bu kaydetmiştim. Bizim Health Pass'lar var ya, e, HES kodu uygulamasında olan. Onu ben fotoğrafını çekmiştim. Onu gösterdim fotoğrafı. Tamam dedi. Hani hiç bakmadı, yani baktı da hiç adam akıllı görmedi. Şey dedi, Almanya'ya indiğinizde tekrar kontrol edecekler dedi. Tamam dedim. Ee, ve biletimi verdi. Çok basit oldu. Hemen iki dakikada halletti. Ee, sonra bu arada havalimanına girerken güvenlikten geçmiyorsunuz. Direkt havalimanına normal giriyorsunuz. Boarding tarafına, yani benim şu anda bulunduğum şöyle uçakların olduğu tarafa gelirken güvenlikten geçiyorsunuz. Ee, orada da şimdi benim el valizimde kıyafetten başka bir şey yok. Ama sırt çantamda deodorant falan var. Ee, diş macunu var. Ee, onlar geçti. Sıkıntı olmadı. Ee, Onun dışında su falan, hayır su yoktu. Ee, küçük çakı falan var çantamda, o da geçti. Bilmiyorum nasıl geçti ama geçti. Ee, ben öttüm içeri girerken. E, her şeyimi çıkarmama rağmen öttüm. Ee, bir tane böyle kağıt gibi bir şey sürdü elime güvenlik. Bir de kemerimin olduğu yere, kasık bölgesine sürdü. Sonra onu makineye soktu. Ee, on saniye bekledik. on saniye bekledik ve yeşil bir şey yandı. Ondan sonra tamam dedi, gidebilirsin dedi. Sonra giyindim ve buraya geldim. Ee, kısacası Avrupa içinden başka bir ülkeye giderken ki e, olay bu şekilde işliyor e, Avrupa'da. Çok kolay sistemleri var. Yani en basit örneği bir tane güvenlikten geçiyorsunuz. İki tane değil bizim ülkedeki gibi. Ee, onun dışında e, gerçekten çok anlayışlılar. E, herkes İspanyolca konuşarak başlıyor konuşmasına. Gişedekiler bilmem neler. Siz diyorsunuz ki no hablo español, I'm speaking English. Ondan sonra hemen kibarca İngilizceye dönüyorlar. Ve sizle görüşmeye başlıyorlar. Ee, herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yok. Bugün sabahçıyım bakalım burada. Ee, dolaşacağım belki etrafı biraz, biraz çalışıp biraz dolaşacağım. Ee, sonra biraz uyurum. Saatim kolumda zaten, alarmı hemen duyarım. Ondan sonra uçağıma geçerim diye düşünüyorum. Ee, çok uzun bir yolculuk bekliyor beni. Uçak olarak değil. Ee, buradan Frankfurt'a gideceğim. Frankfurt'tan beklemeden şeye, Bayreuth kasabasına gideceğim. Nürnberg'in oraya. Orada e, büyük teyzemlerde beş gün dört gün kaldıktan sonra Köln'e geçeceğim. Köln'den Düsseldorf, oradan Mönchengladbach'a geçeceğim. E, Düsseldorf ve Mönchengladbach'ta kalmayacağım. Sadece kısa ilk bir iki saat gezip trene geri döneceğim. E, Interrail gibi düşünebilirsiniz. Sonra Mönchengladbach'tan sonra Rotterdam'a Alara'nın yanına gideceğim. E, onda kaldıktan sonra e, beraber ya da tek başıma bilmiyorum, onu orada planlayacağız. E, Brüksel, Lille ve Paris rotası yapacağım. Yapacağız ya da. E, Paris'ten de iki üç gün kaldıktan sonra Madrid'e dönüp Madrid'den de Salamanca'ya kesin dönüş yapacağım. Ve Nisan ayı gezmesini kapatacağım. Çok para harcamış olacağım çünkü. Ee, Nisan'ın sonuna kadar da yeni işler alıp hızlıca para döndürüp Mayıs'ta da e, İtalya ve Portekiz yapıp Haziran'da da olayı kapatırım diye düşünüyorum. Ee, hem Mayıs'ta bir de Bilbao ve San Sebastian gezileri var. Onları da yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse, bir sorun çıkmazsa. Ee, Haziran'da da Salamanca'yı tekrar böyle inine cicine kadar gezip e, okuldan belgelerimi vesaire alıp oraya buraya Galicia tarafına denize menize gidip Haziran sonunda Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum. Zaman çok hızlı geçiyor. Nisan'a geliverdik. Yani yirmi iki Mart'tayız şu anda. Bakalım. Herkese iyi günler.
Evet, merhaba herkese. Ee, saat şu an beş buçuğa doğru geliyor. Ee, uyumadım. Ee, biraz iş yaptım. Biraz bir şeyler dinledim. Bir şeyler izledim. Bir şeyler yedim. Zaman geçirmeye çalıştım. Ee, uyuyacak ortam yoktu. Yani ben her yerde uyuyabilen bir insanım ama e, buradaki ya şu koltuklar var, çok kötü. Hiç uyumuyor. Ee, bir tane büyük koltuk gibi bir şey buldum. Ona yatmıştım da bir tane temizlik görevlisi geldi. Yatamazsınız tarzında bir şey dedi ama güzel üslupla dedi yani. Özür dileyerek kaldırdı beni oradan. Ben de el mecbur buraya geldim. E, ondan sonra uyuyamayınca dedim bari çalışayım. İş yaptık, sabaha ettik. Beş buçukta kapı bilgisi açıklanacak. Onu bekliyorum şimdi. Bir beş dakika falan var. Kapıya doğru gideceğim. Ee, ondan sonra uçağa bineceğim. Ee, bir sorun yok şu anlık. Her şey rayında. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Uçakta uyumayı düşünüyorum. Bir de trende uyumayı düşünüyorum. Uçakta üç saat uyusam, üç saatlik yolculuk. iki buçuk saat, üç saat o civar. Tren de üç saat falan sürecek. altı saat totalde gayet yeterli. Zaten büyük teyzeme gittikten sonra akşamına daha rahat uyurum. Ee, biraz da çalışırım burada. Trende, uçak yok, trende çalışırım, uçakta çalışamam. O şekilde olayı kapatırız. Ee, o zaman Almanya'da görüşmek üzere diyorum size. Evet, hemen bir güncelleme geçeyim. Ee, uçaktan indiğimde direkt çıkarken, e, yoldayken güvenlik pasaport baktı. E, pasaport baktıktan sonra zaten e, direkt çıktık yani. Hiç Covid movid, yani şeydeyken, İspanya'dayken e, Covid testine bakacaklar falan demişlerdi. Belgeni göstereceksin demişlerdi Almanya'da. Buraya indiğimde ise bir sıkıntı olmadı. Hiç bakmadılar bile. Pasaportuma baktı. Neden geldiğimi söyledi. Büyük teyzeme geldiğimi söyledim. Nerede okuyorsun dedi. Madrid dedim ben. Ağzımdan Madrid kaçtı. Tamam dedi o da. Ee, ve çıktım. Ee, bir şeyler atıştırdım önce. Ondan sonra uzun e, long distance train station dedikleri uzun yol trenleri var burada. Ee, oraya doğru geldim. Biletimi aldım. Ee, ve treni bekliyorum şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet normal ilerliyoruz.
Filmlerdeki ünlü okul sahnelerini canlı yaşıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki gün sonradan merhaba. Ee, iki gündür kendim konuştuğum bu video çekmiyordum. Ee, amcamlara, yani babamın kuzeninin geldim. Babamın teyzesi ve kuzeni beraber yaşıyorlar. Oraya geldim. Ee, Almanya'dayız. Şu an Bayreuth kasabasındayız. Ee, uzun iki ay sonra e, ilk defa Türkiye'ye <laughs> döner yedim. Ee, çünkü ya Salamanca'da da var biliyorsunuz. Her yerde var Türk döner ama e, onlara güvenmiyorum ben pek. Çünkü Türk işletmiyor oraları. Sadece popüler olduğu için e, şey yapıyorlar. E, açıyorlar. Ama buradaki hakiki Türk ve gerçekten tadı aynı. E, hatta <laughs> bizim Türk dönerlerinden daha güzel sosları. Bizimkiler malzemeden çalıyor biliyorsunuz. E, onun dışında e, gayet iyi geçiyor. iki üç gündür Türk olarak yaşıyorum burada. Teyzemlerde Türk kahvaltısı, Türk yemeği, <laughs> babaannemin tereyağı <laughs> mesela. Ee, ve Almanya'yı geziyoruz. Ee, Almanya'nın bilinmedik, yani genel kanıda bilinmedik yerlerindeyiz. Yani Berlin, Münih'ten ziyade Nuremberg, Bayreuth, Kulmbach gibi yerlerdeyiz şu anda. Ee, buradan yarın akşam Hollanda'ya geçeceğiz Alara ile birlikte. Orada da bir fotoğraf çekerim. Ondan sonra ee, duruma göre hareket edeceğiz. Doğaçlama ilerliyorum dediğim gibi. Ee, o şekilde ilerliyoruz bakalım. Lucas, say hello to my followers.
Hallo.
<laughs> Thank you. Uh, Dankeschön. Evet. Ee, bu şekilde ilerliyoruz bakalım. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Gezmelerdeyiz. Ee, ha, Almanya'dan bahsedeyim biraz. Almanya, e, İspanya'ya, daha doğrusu genel Avrupa'ya nazaran çok disiplinli bir yer. E, Almanya diğer genel kanıya nazaran çok disiplinli bir yer e, ve çalışkan bir yer. E, bu tüm Avrupa'ya nazaran böyle. E, tüm Avrupa'da en çok çalışan, en çok e, disiplin olan yer Almanya. İspanya'ya nazaran çok çok daha öyle. Çünkü İspanya biliyorsunuz siestasıydı, partileriydi vesaire biraz şey, ee, nasıl diyeyim, serbest. Ee, onun dışında ne öyle. Yeah, say hello.
Hello.
<laughs> No, hello.
Hallo.
<laughs> Yeah, German. Ee, ve bu şekilde ilerliyoruz. Bakalım, yine de haber veririm. Teşekkürler.
Richard Wagner dedin değil mi? Ee, Richard Wagner'ın şey.
Wagner.
Amca açıklar mısın? Bir yandan video çekeyim.
Anlamı çekme, anlatamam ben falan.
Niye anlatamazsın?
Sen Google yapıp sen kendine mi?
Evet, burası onun operasıymış ve Hitler'in, bu Bayreuth şehri Hitler'in en çok sevdiği bir yerlerden bir yeriymiş.
Parası sanatçılar yukarıda.
<laughs> Evet, Almanya'da birçok farklı Türk restoran var. Türk çok fazla. Türkçe konuşan çok fazla.